Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi benim karakterim burada. Şimdi başlayalım. <clears throat> Ay! Anam öldüm. Çekil kızım. Çekilsinler ya. Üf, sevmiyorum. Onlar benim arkadaşlarım değil arkadaşlar. Ay! Ya öldüm. Ölmedim ama arkadaşlar. Yani böyle o burayı geçelim arkadaşlar. Ay çok zor. Ay ay. Evet geçtik arkadaşlar burayı. Ay arkadaşlar şöyle düz yürüyebiliriz. Ana. Ay ay ya arkadaşlar. Evet geçiyoruz. Arkamızdan zaten gidiyor merdivenler arkadaşlar. Şuna bakın. Gidiyor. Bu nasıl bir şey? Ay ay düşeceğim. Düşeceğim. Ay ay ay. Düşeceğim arkadaşlar. Ay, alta düştüm arkadaşlar ya. Of. Heh. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Evet. Çok zor. Çok zor arkadaşlar. Hangisi sence arkadaşlar? Bu mu? Evet, bu. Bu. Evet. Bu. Evet arkadaşlar, şimdi bu parkura geldik. Evet, hızlı biraz. Hayır arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Hayır ya. Arkadaşlar ya. Ay, topçuklardan geçeceğiz arkadaşlar. Hayır ya arkadaşlar, olamaz böyle. Ela da böyle bir video yapmış arkadaşlar. Gerçekten çok zor ya bu oyun.
Başka şey var mı Leyla?
Arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar bu videomun devamını isterseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Şöyle.
Leyla kapat hadi gidiyoruz.